Selam herkese. M E B'in denemelerinden harika bir soru. Yani tam böyle Y K S iki bin yirmi beşte A Y T'de çıkabilecek bir soru. Şimdi çözeceğim, siz de göreceksiniz soruyu. Belki de görmüşsünüzdür daha önceden çözdüyseniz, bilemiyorum. Soru şöyle: görselde yan yana duran iki binanın taslak görüntüsü ve binaların çatıya kadar olan yükseklikleri verilmiştir. Görüyorsunuz. Birinci binanın çatıya kadar olan yüksekliği logaritma iki tabanında kırk sekiz, ikinci binanın çatıya kadar olan yüksekliği logaritma iki tabanında on iki olarak verilmiş. Pencere yükseklikleri bir metre. Binalarda birbirini takip eden kapı, pencere ve çatı arasındaki mesafeler aynı bina içinde aynı. Yani şu uzunluklar kendi içinde, şu uzunluklar kendi içinde aynı. Kapıların yükseklikleri aynı olduğuna göre kapının yüksekliği nedir diye sormuş. O zaman biz şöyle yapalım. Pencere yüksekliğini zaten vermiş bir. Bu binadaki iki boşluk arasındaki mesafeyi A diyelim şuralara. Bu binadakine de B diyelim. E, kapıların yüksekliğine de X diyelim. Bu X'i bulacağız zaten. Şimdi öncelikle birinci binaya bakıyorum. Birinci binada bir, iki, üç tane pencere var. üç artı bir, iki, üç, dört tane boşluk var. dört A artı bir de e, kapımız neye eşit? Logaritma iki tabanında kırk sekize eşit. İkinci binaya bakıyorum. iki pencere var. iki artı bir, iki, üç boşluk var. üç B artı kapının, çok özür dilerim. X yerine Y yazdım. Hemen düzeltiyorum. Artı kapı neye eşit olacak? E, logaritma iki tabanında e, on ikiye eşit olacak. Şimdi bunları birbirinden çıkarırsak eğer x'ler birbirini götürür. E, üçten iki çıktı, bir kaldı. dört a'dan üç b çıktı. Artı dört a eksi üç b. E, bu logaritmadaki şu çıkarmayı da bölü şeklinde yazarsanız logaritma iki tabanında kırk sekiz bölü on iki olacaktır. Dolayısıyla dört a eksi üç b eşittir. Burası ne olacak? dört olacak. Logaritma iki tabanında dört ikiye eşit olacak. biri de buraya attığınızda bire eşit olmuş olacak. Şimdi birinci eşitliğimiz bu. İkinci eşitliğimizde de bakın şurada bir eşitlik vermiş. Bu eşitliği kullanacağım. Yani şu mesafeyle şu mesafe birbirine eşit. Şurası e, x artı bir iki a artı bir, iki tane de pencere var. Artı iki eşittir. Burası iki pencere var. iki, bir, iki, üç tane boşluğumuz var. üç b artı x yine birbirine eşittir. İkiler birbirini götürür. X'ler birbirini götürür. Buradan da iki a eşittir üç b eşitliği buluruz. Dolayısıyla A'yı B, A'yı ve B'yi buradan bulabilirim. A'ya üç K diyorum. B'ye de iki K diyorum. Burada yerine yazdığımızda ne olacak? üç K, on iki K, iki K, altı K, altı K bire eşit olacak. K da buradan bir bölü altı olacak. Şimdi A'yı ve B'yi bulmuş olacağız bu durumda. A'ya ne demiştik? üç K demiştik. üç bölü altıdan bir bölü iki.
B'ye ne demiştik? iki K demiştik. iki bölü altıdan bir bölü üç olarak bulduk. Herhangi birinde yerine yazıp x'i bulacağız. İsterseniz şurada yazın birinci binada, isterseniz ikinci binada yerine yazın. Canınız nerede isterse. Ben birinci binada yazacağım. üç artı dört a, dört çarpı bir bölü iki yani iki artı e, x eşittir logaritma iki tabanında kırk sekiz. Şurası ne oldu? beş oldu. beşi bu tarafa atıyorum. Yani x eşittir logaritma iki tabanında kırk sekiz eksi beşi de logaritma iki tabanında otuz iki olarak yazıyorum. Dolayısıyla bu farkın logaritmasını, burada biraz yer sıkıntısı oldu. Şöyle yapayım karışmasın. Şöyle yazalım. Logaritma iki tabanında kırk sekiz bölü otuz iki. Ee, on altı ile sadeleştirirseniz burası ne olur? üç bölü iki olur. Yani logaritma iki tabanında üç eksi logaritma iki tabanında iki. iki tabanında iki de bir olacağı için iki tabanında üç eksi bir, yani D seçeneği olarak buluruz cevabı.